Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 24.000 kupa oldum ve mega kutu açtım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi videoda göreceksiniz. İlk şu üstümden. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Az önce kuzenlerimden <laughs> dayak yedim. Onu da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Gerçekten. Neyse şu an acıyor hala ama arkadaşlar sıkıntı yok, <laughs> sıkıntı yok. Neyse bugün arkadaşlar 24.000'in şerefine güzel mi güzel kutu açımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir mega kutu şurada 24.000 ve 11 tane kutu var arkadaşlar. Büyük kutu var. Gerçekten efsane.
Aç aç bitmez.
Ve 2 tane de şurada büyük kutu, yani mega kutumuz var. Neden 3 tane dedim? Hemen göstereyim arkadaşlar. Burada yıldız dükkanında arkadaşlar bak 3000'den 2 tane daha açacağız arkadaşlar.
Yıldızı.
Hadi isterseniz şu güzel videoya bir geçelim arkadaşlar. Şimdi 3 tane ben büyük kutu açıyorum. 3 tane Eymen açıyor. Sonra 3 tane Eftal açıyor.
Ve sonra da iki tane kalıyor. İki tanesini bir Eymen bir de Eftel açıyor. Bu şekilde tamamlıyoruz. Megalar zaten hepimize birer tane. İlk önce ben başlayayım. Sonra Eymen başlasın.
Tamam.
Sonra Eftel olsun.
Büyükler küçüğe yapalım.
Hadi bakalım abi. Oranları göstereyim. Oranları göstermedim.
Büyüklere bakmadık.
Yıldız dükkanı şöyle bir oranlarımızı da gösteririm. Büyük kutudan sonra bir daha bakacağım. Gördüğünüz gibi. Belki grif falan da gelebilir yani arkadaşlar. Şöyle çıkmayan karakterlerimizi de gösteririm.
Oranı çok az kalmış.
Esi geliyor arkadaşlar. Esi geliyor. Ve yeni güncelleme de geldi. Çok güzel.
Esi ne zaman gelecek ben ona bakamadım.
2 gün sonra. 2 gün 19 saat sonra. Neyse.
Ha.
Hadi isterseniz başlayalım. Ben hemen 3 tane açıyorum. 1. 1.
Hadi bakalım.
Bastım. 51 yazdı. Bir şey çıkmadı. Sonra bir tane daha.
2. 2.
2. 2 oluyor bu. 48. Bir şey çıkmadı. Bonus verdi. Güzel. Son açıyorum. Son.
İnşallah.
Bastım. Bugün bir şey çıkartacağız Eftel zaten bence.
Ben çıkartayım.
Şimdi sıra Eymen'de. Eymen. Basıyor şu anda.
1.
Bas. 1. 1. 80 yazdı. Evet.
Evet.
Şuraya çok dokunma. Tamam neyse.
Hızlıca geçiyorum.
Bas.
2.
58.
Hemen hızlıca geçiyorum.
2 bu. 2 idi bu. İkinci bu. Sonuncuyu basıyor şu anda.
Eren'cim benimki çok şanssız geldi.
Tamam hadi bas. 80 yazdı.
Ya neden hepsinde 80 arkadaşlar?
Tamam. Eftel şöyle.
Üçünde de 80 mi?
Tamam bas şimdi şuna. Böyle.
Ben de 3'te de 80 yazdı ya.
Elinde bas. Tamam.
Çok şanssızım arkadaşlar.
70 yazdı bas. Tamam bir şey çıkmadı.
Yok yok bir şey yok.
Bas. İkinci bu açışın. 32.
32 arkadaşlar.
Bas.
Geliyor bir şey.
Bas. Bas. Tamam.
Oo!
Eftel'in şansı. Grif! Grif çıktı! Grif! Grif çıktı! Grif! Grif! Grif çıktı!
Arkadaşlar!
Eftel sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar!
Yeni brawler.
Arkadaşlar!
Abi şansın. Şu an üçüncü yaşlı değil mi bu? Ya da sonuncu mu açtın şu anda?
İkinci.
İkinci mi?
İkinci. İkinci.
Abi sen ne kadar ballı bir çocuksun ya.
İkinci de tuttu.
Tamam sonra aç.
Roşit gol gibi.
Bence başka bir şey çıkmayacak artık o kadar.
Bence de başka bir şey çıkmaz. Çıkabilir ha.
Aynen.
Çıkmaz.
93 yazdı bas.
Oha. Hiç çıkmaz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Eymen açıyor bir tane. Eymen bas.
Önce Eftel ya. Eftel grif çıkarttı ya.
Tamam Eftel. Eftel grif çıkarttın ya. 72 yazdı şans.
Kesin. Bir de abimden de çıkıyor.
Artık çıkmaz zaten.
Bence bakmadan yapalım mı bunu?
Hayır hayır boş ver aç.
Ne?
Zaten grifi çıkarttık abi. 32.
32.
Yine.
Arkadaşlar yine.
Yine. Aa! Aga be.
Allah.
Spike.
Tamam.
Neden çıkıyorsun? <laughs> Tamam.
Evet tamam bir şey olmaz.
Şu an aksesuarlar bitti.
Grif çıktı.
Aksesuarlar bitti.
Tamam valla mı sonlar mı?
Bak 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 oranlara bak. Oranlara gel. Aga gel aga.
Önce hangisinden başlayalım, bunlardan mı?
208'e düştü. Bütün oranlar bitti. Sadece efsaneler kaldı.
Eren tamam. Eren.
Tamam.
Destanslar bitti mi?
Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu ben açıyorum. Bu şerefim olduğu için. İlk ben başlatmıştım.
Tamam. Ejder yapsın mı bence? Önce ben yapayım bence.
Tamam.
Şimdi öncelikle bence 3000'i açalım çünkü bu 24.000'in şerefine olacağı için 3000'liye basalım öncelikle. Kaç tane kalıyor?
Ben kupa yolundan açarım. Ben kupa yolundan açayım bunu.
11.190 kalıyor.
Tamam, ben kupa yolundan.
Tamam. Basıyorum abi ve bastım.
Çok canım istedi.
Bastım, bas bakalım. Eftar.
Önce ben mi basayım? Tamam, bastım.
5 yazdı.
5 yazdım. Tamam.
Zaten bir şey çıkmayacak artık.
Şey, tamam zaten grif çıktı.
Çıkmayacak dedim de çıktı.
Aynen.
Oğlum grif çıktı be.
Ben basıyorum. 5 yazdı.
Tamam bir şey olmaz. Tamam bir şey olmaz.
Kaç kaldı şimdi onu bir öğrenmek istiyorum. Tamam, güzel.
Aa, bunu da açabiliriz sanki.
Yok, açamayız.
Onu da abim açtı.
Açmayacağım. Biriktiriyorum.
Diyecektim de.
Ve 24.000'in şerefine 5 yazdı.
Hadi 5 yazdı.
Aga.
Hay bro pes.
Neyse arkadaşlar.
Oğlum grif. Hızlı bitti ya.
Sizi seviyorum.
Çok hızlı bitti.
Aynen çok hızlı bitti. Ama
Grif. Ama.
Griff'i çıkarttık arkadaşlar.
Ben çıkar.
Eftel'in sayesinde oldu. Eftel gel, seni bir öpmek istiyorum. Neyse.
Ben öpeyim mi?
Tamam öp. Ne? Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum ve Spike'a aksesuarı da çıkartmış bulunduk.
Ne işe yarıyor ki?
Kaktüs koyuluyor. Şöyle bir seç diyelim. Neyse, hepinizi seviyorum. Hadi bay bay arkadaşlar.
Hadi bay bay.